Rektörlük makamında gerçekleştirilen imza töreninde konuşan Rektör Profesör Doktor Ömer Çomaklı, iki üniversite arasında güçlü ve sürdürülebilir işbirliklerinin kurulmasının önemine değindi. Çomaklı, bu protokoller ile hem akademik anlamda hem de öğrenci ve öğretim üyelerinin gelişimi açısından büyük adımlar atacağız. Özellikle sağlık bilimleri ve sosyal bilimler alanlarına düzenlenecek festivaller öğrencilerimizin ufkunu genişletecek ve akademik başarılarına katkı sağlayacaktır dedi. Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık ise işbirliği protokollerinin iki üniversite arasındaki ilişkilere ivme kazandıracağını vurguladı. Kırışık, akademik işbirliklerinin yanı sıra sosyal ve kültürel etkinliklerle de birbirimizi destekleyeceğiz. Öğrencilerimiz ve akademik kadromuz bu festivaller sayesinde bilgi ve deneyimlerini paylaşma fırsatı bulacaklar ifadelerini kullandı. Yenilikçi yaklaşımlar içeren misyon ile Türkiye'de birçok paydaşın katılımıyla düzenlenen Ulusal Sağlık Bilimleri Alanı Festivali olarak dikkat çeken Sağlık Bilimleri Festivali, iki üniversitenin sağlık alanındaki öğrencilerini ve akademisyenlerini bir araya getirerek bilgi alışverişini sağlayacak. Festival kapsamında seminerler, atölye çalışmaları ve paneller düzenlenecek. Sağlık Fest bu kapsamda lise, ön lisans, lisans, lisansüstü ve serbest kategori alanında toplam 8 model tasarım yarışması ile mesleki, kültürel, sanatsal, eğitsel, sportif içerikli olan etkinliklerden oluşan bir bütünlüğü temsil ediyor. Bu alanda imzalanan protokol ile Sağlık Fest, insanlığın en temel hakkı olan sağlığın günümüz ve gelecekteki sorunlarına model tasarım yarışmaları ile yenilikçi sağlık modelleri ortaya koymaya hedefliyor. Sosyal Bilimler Festivali ise sosyoloji, psikoloji, tarih ve diğer sosyal bilimler alanlarında faaliyet gösteren öğrencileri ve akademisyenleri buluşturacak. Festival çeşitli etkinlikler ve akademik oturumla zenginleşecek. Milli Sosyal Bilimler Hamlesi hareketi olan Sosyal Fest, gençliğin ve bilimin gücü birleşecek ve Türkiye ile dünyanın insan ve toplum merkezi sorunlarının yenilikçi çözümler geliştirilmesini sağlanacak. İmzalanan akademik işbirliği protokolü ile de iki üniversite arasında öğrenci ve öğretim üyesi değişim programları, ortak projeler ve yayınlar gerçekleştirilecek. Bu işbirlikleri sayesinde akademik çalışmaların kalitesinin artırılması ve uluslararası alanda daha fazla tanınan projelere imza atılması hedefleniyor. İki üniversitenin rektörleri bu protokollerin hayata geçirilmesi için gerekli tüm adımların atılacağını belirterek işbirliğinin her iki kurum için de hayırlı olmasını dilediler.